Ne yapıyorsun Nigar Hanım?
Balık ayıklıyorum.
Hamsi mi var akşama?
Evet.
Oo, mis gibi.
Onu ayıklayacağım.
Tavada mı?
Hayır, sobanın fırınında.
İnanmıyorum.
Evet.
Oo, bu akşam ziyafet var desene.
Balıklar da çok büyük değil mi?
Ya pazardan o kadarını bulabildik yani.
Bunları şimdi güzelce ayıklayacağım, yıkayacağım.
Evet.
Tepsiye döşeyeceğim. Fırında güzelce kızartacağız.
Limon da sıkalım mı?
Yerken.
Tamam. Pembe soğanımız var mı?
Pembe soğanımız, mor soğan var.
Mor soğan, pardon, mor soğan. İyi. O zaman sen şimdi ayıklaya dur. Ben gideyim mor soğan bulayım, tamam?
Tamam. Bitince tepsiye dizerken çağırırım ben seni.
İyi, tamam. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet. Başladık döşemeye.
Dizmeye başladım, evet. Tertemiz yıkadım balıkları. Temiz su çıkana kadar. Balıklar taze ama çok küçük.
Olsun.
Biraz uğraştırıyor.
Küçük küçük şimdi fırında nar gibi kızarır o.
Böyle böyle dizeceğim, kapatacağım tepsiyi. Fırına da böyle süreceğim.
İyi, hadi bakalım, bekliyoruz.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun yani bu arada?
Ne yapacağım? Su kaynadı. Ben de çay demleyeceğim. Sana yardım olsun diye. Bakalım beğenecek mi?
Hadi bakalım.
Çayımız burada. Kaç kaşık atayım?
Ben üç kaşık atıyorum ama.
Tamam, o zaman ben de benim elim bir şeydir, üç buçuk atayım.
Tamam. Evet, sen demleyince hep açık oluyor değil mi rengi? Suyunu çok koyuyorsun o yüzden.
Evet, onun için ben de üç kaşık atayım. İyi olsun. Dur biraz da şey atayım içine şundan.
Bergamot.
Evet. Güzel oluyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim.
Yalnız benim ellerim balıklı. Seni bekliyorum. Sen demle.
Öyle mi?
Evet. Evet Adem Bey, ben bitirdim balıkları. Tepsiye dizdim.
Nasıl gözüküyor?
Gayet iyi görünüyor. Sen yapmışsın gibi tutuyorsun şu an.
Ben, ben de mirasa kondum.
Değil mi?
Hazır tepsiye dizilmiş şeyleri aldım. Fırına gidiyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sobanın fırınına sür.
Evet.
Güzel pişirebilecek misin bakalım?
Ben pişirmeyeceğim. Soba pişirecek.
Ama bakman lazım.
Ara sıra şöyle gözümün ucuyla şöyle bakarım.
Tamam. Hadi bir de pişince göstereceğiz.
Aha, patladı.
Ondan mı geldi ses?
Bundan gel. Şu çayı biraz kenara alayım, ısınmış. Bak, çayımız da hazır bu arada. Şimdi biz ne yapalım?
Çay yetişmez diye önceden demledik.
Şimdi biz soframızı kurmaya gidebiliriz.
Evet.
Bu kim?
Sıcacık yeri bulmuş, yatışa bak.
Çeksene şöyle.
<laughs>
Oy öyle bak öyle. Bir de elleriyle beni tutmaya uğraşıyor. Bak sen, bak sen, bak sen. Gel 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 gel.
Gayet rahat, şuna bak ya, sıcak böyle alışıyor, çıkmıyor da.
Keyfe bak şunu. Keyfe bak keyfe. Keyfe bak keyfe keyfe. Paşam benim. Hadi neyse sen yat.
Hadi biz sofrayı hazırlayalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir bakalım bizim balık pişmiş mi? Bayağı sıcak. Yavaş yavaş pişmeye başlamış ama erken daha. Tekrar kapatalım kapağını.
Mor soğanı buldum.
Soğanları doğramak senden.
Evet, şimdi bunu bakalım doğrayabilecek miyiz? Beğenecek misin bakalım.
Ben sofranın birazını oraya hazırladım. Yani sofraya gideceklerim.
Hı hı. Şöyle şey yapalım.
Hadi sen lokantada çalışmış birisisin. El becerilerini görelim.
Yok ya. Şimdi limonumuzu da keselim.
Makineyi durduralım mı ses olmasın?
Bence de. Oh be.
Evet.
Ben de diyorum ki bu sinir bozucu, bozucu ses nereden geliyor?
<laughs>
Şimdi bunları böyle buraya dizelim. Mor soğanımızı. Bir yarım soğan yeter herhalde bize, değil mi?
Yarım soğan yeter aynen.
Fazlasına bence gerek yok.
Çünkü soğan çoğunlukla ikimiz yiyoruz sadece.
Tamam. Domates de doğrayayım mı?
Evet.
Hadi bakalım, bismillah.
Tabakları oraya çıkarmıştım.
Hı hı.
Ben limon için de şu küçük tabağa çıkarmıştım ama neyse. Ha, soğan kokmasın limonlar. Makineye falan atıyorum sonra kalınca.
Öyle mi? Soğan az doğradığımız için.
Evet, bulaşık makinesinde iyi oluyor. Evet, güzel.
Güzel oldu mu?
Onu çocuklar yiyeceği için hepsini doğrasan iyi olur. Şunda vişne suyumuz var. Onu koyalım.
Tamam. Onu da bardaklara koyarız.
Zehracık balık yemem diyor. Yer bir iki tane ama az yer, doymaz tam. Ona çorba ısıtacağız.
Limonları buna için biz bunları alalım.
Hadi bakalım.
Şöyle götürelim. Masaya koyalım.
Evet hadi.
Hadi bakalım.
Balığı seviyorsun.
Pişmemiş mi daha?
Yok, biraz daha var.
Evet, az kaldı.
Biraz sonra o suyunu da çeker.
Tamam.
Kızarmaya da başlar. Pişirdin mi Adem Bey balıkları?
Pişirdim. Nasıl?
Güzel görünüyor. Biraz daha kızarsa mıydı?
Yeter bence.
Neyse hadi koy bakalım.
Evet. Çocuklar, sonunda balığımız pişti.
Evet.
Artık yiyebiliriz.
Evet.
Tamam.
O ne Zehra?
Hadi afiyet olsun bakalım.
Çorba içiyor.
Teşekkür ederim. Yusuf'um hadi getir tabağını.
Ben aldım.
Öyle mi? O zaman ben kendi tabağımı alayım.
Arkadaşlar hoşça kalın. Bunlar yemeye
Görüşürüz.
Ya kusura bakmayın.
başladılar bile.
Önce bu balığın tadına bir bakmam lazım.
Evet.
Ee, size de tavsiye ederim.
Dediğim
Aa, gel.
Bizi, bizi izlemeyi unutmayın.
gibi Allah olmayanlara da versin.
Teşekkür ederiz.
Aynen. Beğenmeyi, izlemeyi,
Görüşürüz.
Bir de abone olmayı.
abone olmayı.
Evet.
Hoşça kalın.
Bizde kalın.